Herkese Sydney'den selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun bir aranın ardından tekrar sizlerle beraberim. Ee, geçtiğimiz haftalarda bayağı yoğundum, video çekemedim. Ee, doğum günüm vardı. Ayrıca Professional Year kursuna başladım. Ee, işti güçtü derken pek vakit bulamadım. Bugüne yeni video kısmetmiş. Bazılarınızın bildiği üzere yeni eve taşındım. Glebe semtinde. Ee, ve size yeni evimi göstereceğim. Hem etrafı şöyle bir göstereceğim, hem de ev hakkında e, fiyat bilgisi falan vereceğim. E, şimdi şöyle etrafı gösterebilirim. Gördüğünüz gibi yukarıda şirin üçgen pencereli evlerimiz var. Ee, yukarıda bizim ev. Ee, aşağı katında da birkaç e, shop falan var, dükkan var. Hafiften de yağmur başladı. Ee, şurada gördüğünüz ev bizim kaldığımız ev. Ve gördüğünüz üçgen yuvarlak pencereli üçgen çatılı yer benim odam. Çatı katı. Şöyle baktığımızda Glebe güzel, şirin, hoş bir semt. Ee, burası ana caddesi. Glebe Point Road. Etrafta güzel kafeler, restoranlar mevcut. Aynı zamanda böyle müstakil evler de var. Apartman şeklinde yerler de var. Şimdi yavaştan içeriye doğru geçelim. Ee, onun harici arkada bizim otoparkımız var. Yerin altında da var. Arkada koyduğumuz bir yer de var. Orayı da size kısaca bir göstereyim. Burası dışarıda e, koyduğumuz bir küçük bir otopark gibi bir yer. Dışarıya koyuyoruz burada. Ayrıca şurası da bedava. E, yola, yol kenarına koymak isteyenlere. Onun haricinde de içeride alt katta da otoparkımız var. Ee, ben de arabamı buraya park ettim. Güzel, rahat oluyor buradan hemen ulaşım. Şu kapıdan hemen içeri girip geçebiliyoruz. Evet, buralarda yine birkaç dükkanlar falan mevcut. Evin girişi de buradan. Şöyle hemen merdivenlerden yukarı çıktığımızda. Evet, evimizin girişi burası, on numara. Ee, ayrıca buradan da diğer apartmanlara geçen e, çatı katı mevcut. Evimiz de burası, on numara. İçeri girdiğimizde büyük bir salonumuz var. Evet, burası büyük bir ev ve büyük bir salonumuz var burada. Ee, şurada koltuğumuz var. Güzel bir televizyonumuz ve ses sistemimiz var. Burada diğer ev sahibinden kalma bir kütüphane var, kitaplar var, gitarımız var. Yaz için vantilatörlerimiz var. Buraya bir klima koymuşlar. Tabii yine kullanıldığını hiç görmedim. Belki kullanıyorlardır. Ee, kışları çok soğuk olmuyor. Yani kışları soğuk olduğunda herkesin odasında ufak bir ısıtıcı var. Onu kullanıyorlar. Diğer türlü Sydney evlerinde kalorifer soba tarzında pek göremezsiniz. Ya klima olur ya da elektrikli ısıtıcı olur. Böyle ilerlediğimizde buraya birkaç spor malzemesi Koymuşlar. Tabii bunu pek kimse kullandığını görmedim bugüne kadar. Burada güzel bir yemek masamız var, büyük gayet. Ee, burada yine eşyaları koyduğumuz, ıvır zıvırları koyduğumuz yer. Burada bu arada yukarısı açılıyor yazın. Ee, yine büyük bir dolabımız mevcut. Ee, fırınımız, mikrodalga, tost makineleri. Yine her şey mevcut. Mutfağımız da yine güzel, büyük. Devam edelim. Ee, balkonu göstereyim size. Güzel büyük bir balkonumuz var. Şöyle baktığımızda dışarısı manzara gayet güzel. Yazın buraya oturun. Püfür püfür sokağı izleyin. Ee, çamaşırlarımızı buraya asıyoruz. Aşağıda yine dükkanlar gözüküyor. Burada diğer apartmanları tabii görebiliyorsunuz. Ee, bu köşeden de cadde manzarası mevcut. Şöyle bir bakalım. Yine balkon buradan da devam ediyor. Bu şeklinde. Burada da yolumuz var. İnsanlar yürüyor. Şimdi içeriye odama doğru devam edelim. Şimdi ev iki katlı. Ee, benim odam yukarıda. Alt katta iki oda var. Üst katta iki oda var. Toplam dört odalı. Şimdi şöyle göstereyim. Burada yine bir kapı daha var. Evet. Şimdi. Hello.
You're doing a video?
I'm making YouTube video.
I'm going that way.
House vlog.
Yeah.
Yeah.
Good luck.
Thank you. Bu alt kattaki iki odada e, iki tane couple kalıyor. Yani bir çift burada kalıyor, bir çift burada kalıyor. E, burada kalanlar İtalyan ve Şilili. E, burada kalanlar da Yeni Zelandalı ve Şilili yine bir kız. E, burada çamaşır odamız var. Yine ıvır zıvırları koyduğumuz çamaşır odamız. Hi everyone, this is my flatmate.
Um, Hola.
How are you?
All good.
Uh, how is your room? Can you show us a little bit or not?
Oh, I don't think so. It's not good now.
<laughs> Okay.
<laughs> Yeah, but it's nice.
Thank you very much. Yeah. See you.
Bye.
Burası da alt katın banyosu. Ee, böyle büyük bir banyoları var. Burayı dört kişi kullanıyorlar. Alt kattakiler kullanıyor. Ee, yukarıya doğru devam edelim. Şöyle yukarı çıktığımızda iki oda var. Ee, burası Holly diye bir arkadaşımın odası. Bir Çinli bir kız. Ee, burada da benim odam. Odaya girmeden kısa bir banyomuzu gösterelim. Banyomuzda yine çatı katı banyosu. Burada bir duş var. Burada da bir klozetimiz var. Evet, devam edelim. Benim odama.
Güzel, ferah, geniş bir odam var. Ben bu odayı gayet beğendim ilk tuttuğum günde de. Ee, şimdi de biraz dizaynını değiştirdim, temizledim. Bence gayet hoş oldu. Ee, buralarda eşyalarımızı koyduğumuz gardıroplarımız mevcut. Burada yine mevcut. Bir tane ayna var. Bir tane daha ayna var. Ee, buradan yine bir pencere var. Burada bir pencere var, burada bir pencere var. Yani üç yerden ışık alıyor. Ee, caddeyi görüyor. Benim çok hoşuma gitti. Ee, yine burada da bir eşya koyacak çekmeceli bir dolap var. Yani bayağı geniş. Ee, eşyalarımın hepsi sığdı. Valizlerimi e, yatağın altına koydum, ne bileyim dolapların içine her şeyim sığdı. Gitarım burada. Yani buradan da dışarısı gözüküyor. Şöyle baktığımızda bu dükkanların olduğu yer gözüküyor. E burada çalışma masam, bilgisayarım, koltuğum. E yatağım da bayağı geniş. İki kişilik yine yatak mevcut. E buralara da bir şeyler koydum. Yine ufak ısıtıcım var. Genelde Avustralya'daki evler böyle ufak ısıtıcılar olur. Genel durum bu şekilde. Şimdi diyeceksiniz ki eski evin gayet güzeldi, hoştu, seviyordun, niye ev değiştirdin? Çünkü eski evimde koronavirüs dolayısıyla üç aylık indirim yapmıştı emlak acenta. Ve üç ayda ben iki yüz altmış dolara indirimli fiyata kalıyordum. E şimdi virüs bittiği için üç aylık o indirim süreci de geçti ve acenta fiyatı eski normal fiyatına çekti. O yüzden e, evi tutan kişi de doğal olarak odanın fiyatını arttırdı. üç yüz elli dolara çıkardı. E, bana da üç yüz elli dolar gereksiz pahalı yani. üç yüzden fazla verilmez Sydney'de tek kişilik odalara. O yüzden ben de başka yer arayışına girdim ve Glebe'de güzel böyle bir oda buldum. Buraya da iki yüz yetmiş dolar veriyorum. Dediğim gibi Sydney'de hele Glebed'de iki yüz yirmiden başlıyor oda fiyatları. E, iki yüz yirmi dolardan üç yüze kadar çıkıyor. Yani bu fiyat aralığında tutabilirsiniz ama üç yüzün üstü bence gereksiz. Hani ev çok lükstür, ne bileyim çok yenidir. Belki verilebilir ama bence gereksiz yani üç yüzün üstünde. E, iki yüz yetmiş bence iyi. iki yüz altmış veriyordum. on dolar daha fazla verdim ve böyle bir yere geldim. E, Glebe semti Sydney merkezine yürüyerek otuz dakikada ulaşabilirsiniz. Otobüsler falan geçiyor her yerden. on dakikada varıyor. Yani arabanız varsa da altı yedi dakikada merkezdesiniz. Yine benim eski kaldığım Pyrmont'a, benim eski evime de arabayla beş dakika. E, yürürseniz işte yirmi beş dakika falan tutuyor. E, güzel bir yer. E, Glebe Sydney Üniversitesi, yani University of Sydney'e çok yakın. Hani yürüyerek bir beş on dakikada üniversitedesiniz. O yüzden öğrenciler burada bayağı var. Aynı zamanda Broadway Shopping Mall, yani büyük bir alışveriş merkezine yine yürüyerek beş dakika mesafede. O yüzden her tarafta kafeler, restoranlar mevcut.
Ee, güzel şirin bir semt. Sevdim burayı. Ee, hepinize de tavsiye ederim. Sydney'e gelecek olanlar e, tavsiye edeceğim üç tane semtlerden biri Glebe, ikincisi Pyrmont, üçüncüsü de Ultimo. Ee, buralardan ev gönül rahatlığıyla tutabilirsiniz. Merkeze yakın, yürüyerek e, herhangi bir ulaşıma para vermeden ulaşabilirsiniz okulunuza veya iş yerinize. Yani şehir city etrafında yer arıyorsanız. Onun harici University of Sydney'e yakın. Yani Sydney Üniversitesi'nde okuyacaklar için. E, fiyatlandırma bu şekilde, semt tanıtımı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoya beğeni atıp abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.